Bu böyle olmayacak. Tamam. Bu adamları iyice bir korkutmak lazım.
Nasıl korkutacağız?
Ben diyorum ki gireyim hayalet kılığına, gideyim bunların aklını alayım.
Vallahi. Vallahi.
Ha, nasıl?
Baba yaş kaç oldu ya?
elli gibi bir şey.
elli mi?
He.
Yuh, o kadar oldu mu sen ya?
Tabii canım, Eylül altmış üç işte aşağı yukarı bir şey.
Hiç yakışıyor mu?
Ne?
Tamam tamam, bir dakika.
Hayalet diyorsun baba ya.
Durun arkadaşlar. Ben onları nasıl korkutacağımızı biliyorum.
Selamün aleyküm. Kolay gelsin. Sakin, sakin, sakin. Olay çıkarmaya gelmedim ben. Geçerken bir uğrayayım, hayırlı olsun diyeyim dedim. Sonuçta biz de esnafız. Esnafın halinden anlarız. Tanışmamız belki tatsız bir şekilde oldu ama şunu da belirtmek isterim ki benim dayım mafya. Yani yarın bir gün başınıza bir şey gelirse başka yerde aramayın mevzuyu diye onu bir şey yapayım dedim yani.
Çok naziksiniz.
Ne demek? Eyvallah.
Benim dayım da mafyadır. Merzifonlu gözü kara Halil derler. Namını duymuşsunuzdur belki. Nedir dayınızın ismi?
Benim dayım şey Halil.
Adaşlar demek. Namı?
Namı? Namı şey oldu. Hı. Ay, gözü kara.
Gözü kara mı? Nereli peki?
Şey, şeyli şeysi. Şeysi bir şey tarafından Merzifon.
Erdal abi Allah belanı vermesin, adama gidip dayısının adını niçin veriyorsun acaba?
Oğlum heyecan yaptım diyorum ya, anlamıyor musunuz? Aklıma gelen ilk şeyi söyledim.
Sen aklına ilk şeyi söylememişsin ki. Adamdan duyduğunu tekrar etmişsin.
Oğlum korktum diyorum ya, anlamıyor musun? Adamın dayısı mafyaymış.
Ya bırak sen de yedin onu. Allah'ım ya.
Şimdi o zaman ben diyorum ki ben gideyim hayalet kı- kılığına gireyim, diyeyim ki bak alevlerin içinden, kükürtlü alevlerin arasından geliyorum diyeyim. Aklını alayım bunların ya.
Ya abi Allah aşkına ya. Allah aşkına mafyaymış bilmem neymiş. Yiyoruz bunu. Mafya olsa ne olacak? Mafya olsa kaç keser? Bize mafya mı söker ya? Allah aşkına üç beş tane yogadan mı korkacağız biz? Ben gider hallederim ya. O neymiş ya?
Yogadan, üç beş yogadan mı dedi?
Yoga deyim dedi galiba.
Yoga deyim.
Ha, yoga deyim, yoga deyim yani.
Ha, üç beş tane yoga deyim de görsünler manasını anladım.
Galiba ama emin de değilim, bilmiyorum. Sormak lazım.
Ee, Yavuz abi, sen çıkarken aldığım nefesi daha vermedim de ben geri. Hangi arada dayak yedin acaba?
Oğlum ben gidemedim ki zaten. Kapının önüne bir araba park ediyordu. Edersin edemezsin, edersin edemezsin. Adam park etti. Ben bayağı ilerlettim ama ha.
Evet. O zaman tekrar şu hayalet şeyine dönelim mi? Kükürt cehennem ateşi şey.